İndirimperest kanalından selamlar değerli dostlar. Ülkemizde yaşanan deprem felaketinde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah rahmet eylesin, yakınlarına sabırlar diliyorum. Bugün birlikte on yedi Şubat iki bin yirmi üç Cuma BİM Aktüel kataloğunda neler var bakalım. Beyaz Ankastre Set üç bin dokuz yüz doksan dokuz lira. T C L elli beş inç dört K Ultra H D Android L E D T V dokuz bin dört yüz doksan dokuz lira. Dijitsu kırk üç inç Android T V üç bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Dijitsu otuz iki inç uydu alıcılı T V iki bin doksan dokuz lira. Arnica Siklon elektrikli süpürge bin altı yüz doksan dokuz lira. Kumtel dilimli radyatör bin doksan dokuz lira. Kumtel dikey ısıtıcı altı yüz kırk dokuz lira. Kumtel çift yönlü ısıtıcı üç yüz doksan dokuz lira. Kumtel fanlı ısıtıcı iki yüz yirmi dokuz lira. Kumtel mini kuarts ısıtıcı yüz doksan dokuz lira. Altın fileli porselen yemek takımı altı yüz kırk dokuz lira. Tava yirmi altı santimetre seksen dokuz lira. Sütlük on dört santimetre elli beş lira. Blender set dört yüz yirmi dokuz lira. dokuz parça saklama kabı yüz kırk dokuz lira. Çerezlik seti yüz dokuz lira. Kapaklı mikser kabı otuz dört lira elli kuruş. Altın rimli pasta servis seti yüz yetmiş dokuz lira. Altın rimli iki katlı kurabiyelik yüz dokuz lira. Altın rimli ayaklı kek tabağı doksan dokuz lira. Altın rimli çay tabağı altılı yetmiş dokuz lira. Altın rimli cam kase kırk beş lira. Baharat takımı otuz dokuz lira elli kuruş. Kavanoz otuz dört lira elli kuruş. Aceville tatlı kasesi otuz iki lira elli kuruş. Desenli meşrubat bardağı on yedi lira elli kuruş. İki bölmeli kaşıklık otuz dokuz lira elli kuruş. Sunumluk ürünler yirmi dokuz lira elli kuruş. Tek fiyat mutfak gereçleri on beş lira. Afacan yumurtalık on bir lira elli kuruş. Kablosuz kulaklık F S kırk dört T W S yüz doksan dokuz lira. Baskül yüz yetmiş dokuz lira. Yumurta pişirici yüz kırk dokuz lira. Spor ayakkabı iki yüz kırk dokuz lira. Jel spor tabanlık otuz dokuz lira elli kuruş. Kapüşonlu sweatshirt yüz seksen dokuz lira. Eşofman altı yüz seksen dokuz lira. Sweatshirt yüz altmış dokuz lira.
Eşofman altı yüz altmış dokuz lira. Şeker otuz yedi lira elli kuruş. Kaşıklı müsli kabı on dokuz lira elli kuruş. Kırlı çamaşır sepeti yüz on dokuz lira. Çamaşır selesi elli dokuz lira. Mandal sepeti on yedi lira elli kuruş. Sandalye minderi yirmi yedi lira elli kuruş. Ahşap görünümlü sıvı sabunluk çeşitleri otuz dokuz lira elli kuruş. Siyah peçetelik, nihale, kaşıklık otuz yedi lira elli kuruş. Metal ürün çeşitleri kırk beş lira. Kapaklı saklama kutusu kırk beş lira. Banyo taburesi otuz yedi lira elli kuruş. Tuvalet fırçası çeşitleri on yedi lira elli kuruş. Parti bebekleri yüz on dokuz lira. Şanslı penguen kulesi seksen dokuz lira. Oyuncak masa sandalye seti altmış dokuz lira. Eğitici renkli halkalar ve moleküller elli dokuz lira. Oyuncak çay seti on altı lira elli kuruş. Oyun veli on dört lira elli kuruş. Mini arabalar on lira elli kuruş. Oyun hamuru yedi lira elli kuruş. İlk kitaplarım yedi lira elli kuruş. Etik Değerler eğitim kitapları altı lira elli kuruş. İzlediğiniz için teşekkürler. Aktüel ürünlerden erken haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın.